Merhaba. John Perkins'in Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları iki adlı eserini uzun bir aradan sonra okumaya devam ediyoruz. kırk beşinci bölümde kalmıştık. Bir başkanı aradan çıkarmak. Jack Corbin, Seyşeller'deki karmaşayı Rodezya'dan izliyordu. Eisenhower'ın askeri sanayi kompleksi olarak nitelendirdiği yapının önde gelen isimlerinden General Chuck Noble ve arkadaşları da Washington'da aynı konuya yoğunlaşmıştı. Chuck, Rene'nin yoksullara yardım konusunda ettiği laflar saçmalıktan başka bir şey değil, dedi. A B D ordusunun Vietnam'daki mühendislik biriminin eski kumandanı, ordudan ayrıldıktan sonra girdiği Maine'de birkaç yıl içinde proje müdürlüğünden şirketin C E O'su McHale'in veliahtlığı olduğu açıkça anlaşılan başkan yardımcılığına doğru roket hızıyla yükselmişti. Barış gönüllüleriyle birlikte çalışma geçmişime rağmen general beni kanatlarının altına almıştı. Ulusal Güvenlik Servisi'ndeki dosyamı gördüğünden ve beni sadık bir E T olarak kabul ettiğinden emindim. Ne zaman birlikte Washington'a gitsek beni konaklamak için ordu ve donanma kulübüne davet ederdi. Yukarıda aktardığım sözleri de öyle bir zamanda söylemişti. İki emekli general ve bir emekli amiralle birlikte resmi bir akşam yemeğindeydik. Chuck, Rene bir Sovyet kuklası diye devam etti. Bir misyonu var. Bizi Diego Garcia'dan atmak ve orasını Ruslara vermek. Sonra da Ruslara katılmaları için Kübalıları oraya davet edecek ve kısa zamanda lanet olası kıtanın tamamı kızıl olacak. Dört asker beni Endonezya ve Suudi Arabistan'da şiddete başvurulmadan elde edilmiş başarılar konusunda sıkı sıkıya sorguladı. Generallerle amiralin pragmatizmi beni etkilemişti. Birçok politikacının tersine eğer mümkünse savaş oyunlarından kaçınmak ister gibi bir görüntü sunuyorlardı. bin dokuz yüz yetmişlerin sonları askeri darbelerin ve solcu liderlere yapılan suikastlerin soğuk savaşın kabullenilmiş silahlarından sayıldığı bir dönem olsa da silahlı kuvvetlerin yüksek rütbeli mensupları Beyaz Saray ve Kongre'deki meslektaşlarına kıyasla evrensel adalet yasalarına daha bağlı bir görüntü sergiliyordu. Belki de şiddetin daha fazla şiddeti davet ettiğini kanıtlayan kimi durumlardan ders almışlardı ya da belki o tür eğilimlere göz yummanın başka ülkelerin de benzer stratejilere başvurmasından, bunların sonra geri tepip kendilerini vurmasından korkuyorlardı. Belki de demokrasiyi savunacaklarına dair ettikleri yemin vicdanlarının bir köşesinden onlara sesleniyordu. Kim bilir? Masadaki amiral Rene'nin Allende ve Pratt'ın izini takip etmekte kararlı olduğu yorumunu yaptı. Öteki üç general anında ona sert bakışlar yöneltti. Biri, o konulara girmeyelim diye mırıldandı. Konuşma birden Rene'yi bizim tarafımıza döndürecek yaklaşımların neler olduğuna kaydı.
Sonra da bana her an Seyşeller'e doğru yola çıkma talimatına hazır olmam söylendi. Generallerden biri kendi ekibine yakın tuttuğu yakışıklı bir genci Seyşeller'in en üst düzey diplomatlarından birinin eşiyle ilişki kurmakla görevlendirmişti. General, birkaç kokteyl partide otuzların ortalarındaki kadının kendisinin neredeyse iki katı yaşta olan eşinden sıkılmış gibi davrandığını gözlemlemişti. Seksin espiyonaj aracı olarak kullanılması sadece benim Jakarta'da rastladığım türden geyşalarla sınırlı değildi. İmparatorluk oluşturma sürecinde birçok kadın ve erkeğin o yöntemle şaşılacak sonuçlar aldığını görmüştüm. Tutkunun sıcaklığıyla kolayca ihanet ediliyordu. Bir E T'nin sevgiyi ya da seksi içeriden bilgi sızıntısı sağlamakta kullanırken başvurduğu en bildik manevra, görünürdeki mesleğinde ilerlemesi için yardım istemekti. Girişim, terfi edebilmek için biraz bilgiye ihtiyacım var. Ya da durum daha acilse, kısa zamanda patronumu onu etkileyecek birkaç ufak bilgi götürmezsem sanırım işimden olacağım diye başlardı. Tüm bunlar işe yaramazsa şantaj genellikle sonuca ulaşmakta etkili olurdu. Hedef kişi talep edilecek ödemeyi yapacak maddi güçte değilse bunu bilgi olarak karşılardı. Generaller ve amiralle yaptığım ilk toplantıyı Washington ve Boston'dakiler izledi. Kişiler zaman zaman değişse de katılımcıların profili hep aynıydı. Ordunun etkili isimleri arasındayken emekli olan ve sonrasında ticari kuruluşların üst kademelerinde yer alan eski askerler. Chuck da birkaç toplantıya katıldı ama genellikle benim tek başıma öne çıkmamı sağlıyordu. Yakışıklı yardımcısını görevlendiren generalin Diego Garcia ile uzun dönemli bir ilişkisi vardı ve toplantıların çoğunda bulundu. Ekibimdeki yakışıklı gencin umulduğu kadar çabuk olmasa da sonuç almak üzere olduğunu bildirdi. Kadının bir mart kedisi kadar kızışmış halde olduğunu söylüyor. Bir taraftan da bizimkinin onu sevdiğinden emin olmak istiyormuş, dedi ve bana kendinden memnun bir sırıtışla baktı. Anlaşılan kadın meslektaşlarınızın işi sizinkinden kolay. En azından benim olayım da öyleydi. Aşk için üstelediğim falan yoktu. Tek istediğim elimi onun donunun içine atmaktı. Erkekle kadın arasındaki fark bu herhalde. Hoş, bir kıç uğruna Pentagon anahtarlarını teslim etmeye hazırdım. Genç adam sonunda generalin deyişiyle cepheyi yardı. Kadın ona konuşmaya başlamıştı. Bir zaman sonra da duymayı umduğumuz şeyin tam tersini iletti bize. Rene satın alınamazdı. Daha da kötüsü, Diego Garcia sakinlerinin el altından sürgün edildiğini dünya kamuoyuna duyurmayı planlıyordu. General bu haberi verdikten sonra içini çekti. Kadına göre çok kararlı bir adam, hatta idealistmiş. Bir komplodan söz ediyor. Londra ve Washington'ın adanın birkaç bin eski köle tarafından iskan edilir gibi göstermek için oynadığı küçük oyunu açık edeceğini söylüyormuş.
Adam sınırı zorluyor. Bu bilginin emir komuta zincirinde ne kadar yukarılara gittiğini ya da Seyşeller Başkanı yozlaştırma girişimine kimlerin bulaştığını bilmiyorum. Ama o dönemde Seyşeller olayıyla uğraşmanın yanı sıra Panamalı Torrijos ile Ekvatorlu Roldos'u ikna etme çabalarına da boğulmuştum. İtaati kabul etmedikleri için bu iki Latin Amerikalı başkan C I A'nın düzenlediği suikastlerde bin dokuz yüz seksen bir yılının ortalarına gelinmeden öldü. Aynı yılın Kasım ayında E T'ler Seyşeller meselesinden çekildi. Hiçbirimizin duymak istemediği emir verilmişti. Jack Corbin ve bir grup seçkin paralı asker Başkan Rene'yi öldürmeye gönderilmişti. Bölüm kırk altı. Air India yedi yüz yedisinin kaçırılışı. Jack sonra olanları fazla ayrıntısına girmeden özetledi bana. Birinci sınıf kırk çakaldan oluşan bir ekibi Güney Afrika'nın Durban kentinde topladık. Rugby oynayan, kana kana bira içen, Seyşeller'e çocuklara Noel oyuncakları dağıtmak için gelmiş ve her nasılsa Katolik eğilimli bir hayır kuruluşunun temsilcileri altında hareket ediyorduk. Plan gayet netti. Oradan ayrılacak, Swaziland'da tekrar bir araya gelecek ve bir Royal Swazi uçağıyla Mahe Adası üstündeki başkent Victoria'ya gidecektik. Otellere yerleştikten sonra gereği halinde kodamanlardan bilgi sızdırmakta kullanılacak birkaç kadının da bulunduğu ekip olacaktı. Silahlar ve kıyafetler daha önceden getirilip adada saklandığından Swaziland'da ya da Mahe'de gümrüğü dert edinmemiz gerekmiyordu. Bu bizim çocuklar için gerçekten önemliydi. Bize çoğunluğunu yerel polislerin oluşturduğu rehberlik ve her türlü yardıma hazır bir başkaldırı grubu olduğu söylenmişti ama tüm çatışmalara biz girecektik. Ağırlıklı ve önemli bir direniş. Rene tarafından getirilip havaalanı yakınlarında konuşlandırılan birkaç yüz Tanzanyalı askerden gelecekti. Rodezya deneyimi bize Tanzanyalıların ciddi, sert ve işin peşini bırakmayan savaşçılar olduğunu göstermişti. Karşı karşıya gelmemiz halinde bire altı gibi bir sayısal üstünlük sağlayacakları düşünülürse gerçekten tehdit oluşturacaklardı. Harekatın başlayacağı gece sabaha doğru dördümüz gizlice onların koğuşlarına girecek, olabildiğince fazlasını makineli tüfekle tarayacaktı. Ardından eş zamanlı olarak radyo istasyonun ve başkanlık konutunu ele geçirecek, Manham'ın tekrar başa geçtiğini duyuracak, önceden kaydedilmiş bir bant yayınlayacaktık. Başkan halkını sükunete ve evlerinde kalmaya davet edecekti. Kenya ordusu o sırada Nairobi'de paraşütçülerle dolu bir uçak bekletiyor olacaktı. Radyo yayını biter bitmez de hava indirmesine başlamak üzere harekete geçecekler. İlk ışık yakıldıktan sonra ki darbenin Afrikalı yüzünü oluşturmak üzere gelecek olan, ilk ışık yakıldıktan sonra oluşan onca gereksiz zarardan fayda sağlayacaktı. Bizse basın oraya ulaşmadan önce ticari hava yollarıyla tekrar Güney Afrika'ya uçacaktık. Çakallardan oluşan ekip başkanlık sarayını göremedi bile. Plan, Mahe Havaalanı'ndaki güvenlik görevlilerinden biri ekip üyelerinin bagajlarını kontrol ederken bir çantada saldırı tüfeği teşhis etmesiyle çözülmeye başladı. Ekipten birilerine son anda yanında silah getirmesi söylenmişti ama silahı yakalanan kişinin neden öylesine tedbirsiz davrandığı sonraki yıllarda ciddi tartışma konusu olacaktı. Şiddetli bir çatışma koptu.
Jack bu olayı bana kariyeri boyunca hayatını kurtaramayacağını düşündüğü ki aslında düşünmeye bile zaman bulamadığı ender durumlardan biri olarak anlattı. Havaalanının içinde kuşatılmış durumdaydık. Bizi karşılamaya gelenlerden aldığımız silahlar ve sadece birkaç şarjörümüz vardı ve aramızdan birkaçı da güvenlik görevlilerinin silahlarını kapmıştı. O panikle havaalanının diğer ucundaki barakalara giden askeri pusu kurup silah ve cephane ele geçirdik. Bizden birileri Tanzanyalıların barakalarına saldırdı ama başarı sağlayamadı. Çatışmalar gece boyunca sürdü. Tanzanyalılar ilerledikçe durum gitgide daha da umutsuz hale geliyordu. Sonra paralı askerlerin kontrol kulesine yerleştirdiği ekip ticari bir Air India uçağının iniş izni isterken pist ışıklarının neden kapalı olduğunu sorduğunu duydu. Paralı askerler hemen ışıkları yakıp karartmanın halledilmiş bir teknik sorundan kaynaklandığını ve giderildiğini söyleyerek iniş izni verdi. O arada Seyşel Adaları otoriteleriyle aramızda telefon görüşmeleri oluyordu. Uçağa binip adayı terk etmeyi kabul edersek askerleri geri çekeceklerini söylediler. Çoğumuz o lanet olası uçağa binme yanlısıydık çünkü kuşatılmıştık. Güvende olacağımız yere sadece birkaç saatlik uçuş uzaklığındaydık ve Rus savaş gemilerinin körfeze girmek üzere olduğuna dair duyumlar bize başka seçenek bırakmıyordu. Gitme kararı alındı. Bir Boeing yedi yüz yediye yakıt ikmali yapıldı. Önceki çatışmada ölen adamlarımızı ve iz bırakabilecek kişisel donanımları kargo bölümüne koyduk. Birkaç kişi uçağın içinde avlanma olasılığına karşı geride kalmaya karar verdi. Onların dışında herkes uçağa doluştu. Havalanırken Seyşelliler ve Tanzanyalılar uçağı düşürmek için elinden gelen her şeyi yaptılar. Uçak havadayken gökyüzü çeşitli silahların patlama izleriyle dolmuştu. Sonraki durak Güney Afrika'daki Durban'dı. Ortalık durulduğunda bir ölümüz, birkaç da kaybımız olduğunu anladık ki bu kayıplar ele geçirilenlerdi ve aralarında bir de kadın vardı. Air India uçağı Durban'a iner inmez etrafı Güney Afrika güvenlik güçleri tarafından sarıldı. Yolda radyo bağlantısı sağlanmıştı ve güvenlik kuruluşların başındaki kişiler uçağın kendi yandaşlarının denetiminde olduğunu anlamıştı. Jack de ekibin geri kalanıyla birlikte teslim oldu. Kısa bir tutukluluk süresinden sonra sessizce salıverildi. Seyşeller hükümeti havaalanında yakalanan yedi kişiyi tutukladı. Kadın hakkındaki suçlamalar düştü. Çetedekilerden dördü ölüme, ikisi de on ile yirmi yıl arasının değişen hapis cezalarına mahkum edildi. Güney Afrika hükümeti anında hükümlülerin salıverilmesi için görüşmeler başlattı. Sonuçta Pretoria'da yakalananların salıverilmesi karşılığında Seyşeller'e üç milyon dolar, yani adam başı beş yüz bin dolar ödendiği açıklandı. Görünüşte kesin bir başarısızlık gibi algılansa da Seyşeller olayı bir şirketokrasi başarısı olarak kabul edildi. Uçağın kaçırılması ve ertesindeki yargılamalar medyaya yansıdıysa da A B D ve İngiltere konudan sıyrılmayı bildi. Tüm yükü Güney Afrika üstlendi. Öylesi bir tehditle yüz yüze kalan Rene ise Diego Garcia ile ilgili Washington, Londra ve Pretoria politikalarında yumuşadı, işbirliğine daha yakın tavır sergiledi. O tavrı üç on yıl daha eski başkan yardımcısı James Michael seçimleri kazanana dek başta kalmasını sağladı. Tüm bu olaylara neden olan A B D askeri üssü şimdi Afrika, Asya ve Orta Doğu üzerinde önemli bir rol üstlenerek varlığını sürdürmektedir. Geçerliliğini sürdüren bir başka şey de çakallar arasında kendilerine biçilen değer konusundaki yaygın şakadır. Bir çakal bin Diego Garcia'lıya bedeldir. Bölüm kırk yedi. Bir çevrecinin infazı. Seyşeller'de yaşanan olay bir ülkenin devlet başkanına karşı girişilen suikasti yansıtan dramatik bir öyküdür. Ve özellikle dikkate değer çünkü kalabalık bir paralı asker gücünü afişe eder ve bir ticari havayolunun uçağının kaçırılmasıyla sonuçlanmıştır. Ama tüm bunların ötesinde başka bir gerçeği vurgulamaktadır ki bu da o tür taktiklere ancak E T'lerin başarısız olduğu durumlarda başvurulduğudur. E T'lerin Afrika'da başarısızlıkla sonuçlanmış çok girişimi vardır. Bu nedenle de suikastlar kıta siyasetinde önemli rol oynamıştır. Bunların çoğu gizlice işlenmişse de bazıları da yasal idamlar görüntüsü altında gerçekleştirilmiştir. Bu kategorilerdekilere en ünlü örnek olasılıkla Ken Saro-Wiwa'nın başına gelendir. Nijeryalı olan Saro-Wiwa bir çevreci ve ülkenin petrol şirketleri tarafından sömürülmesine karşı başlatılan harekete önderlik eden Ogoni kabilesindendi. Amy Goldman bin dokuz yüz doksan dörtte New York'taki Pacifica Radyo İstasyonu V B A N'de onunla bir söyleşi yaptı. Ken Saro-Wiwa, Shell Oil şirketinin gözünü üstümden ayırmamaya ve gittiğim her yerde beni takip etmeye karar verdiğini söylemeliyim. Shell'i zor duruma düşürecek bir şeyler bulup çıkarmamam için yapıyorlardı bunu. Yani bildiğim kadarıyla mimlenmiş bir adamdım. Bu yılın başında kesin tarih vermek gerekirse iki Ocak günü ailemle birlikte üç gün ev hapsinde tutuldum. Amaç üç yüz bin Ogoni'nin Shell ve öteki çok uluslu şirketlerin neden olduğu çevre yıkımını protesto etmek için yapacağı programları engellemekti. Shell'in tek yapması gereken evime askeri yetkilileri göndermek olmuştu. Telefonları söküp cihazlara el koydular ve bizi üç gün aç susuz orada tuttular. Ken Saro-Wiwa o yıl tekrar tutuklandı ve şirketokrasi yandaşı Sani Abacha yönetimi tarafından çoğu gözlemcinin kanguru mahkemesi olarak anacağı duruşmalarda yargılandı. on Kasım bin dokuz yüz doksan beş günü o ve sekiz çevreci yoldaşı asıldı. İdam edilen liderin oğlu Ken Wiwa iki bin beş yılında Amy Goodman Democracy Now! Programına çıktı. Ken Wiwa, "Babam kin güden biri değildi. Ailemde ve bizim toplumumuzda kin gütme geleneği yoktur. Shell'in sorunun bir parçası olduğuna ve çözümün de bir parçası olması gerektiğine inanıyoruz. Hala biraz itibar ederlerse ve toplumsal adalet gösterirlerse durumun kurtarılabileceği kanısındayız. Ama babam öleli on yıl oluyor.
Ogoni'yi işgal eden, yargısız infazlara girişen, genç kızlara ve kadınlara tecavüz eden ve tüm bunları organizasyonumuzun protestosunu bastırmak ve petrol çıkartmaya devam etmek adına yapan Nijerya ordusunun tek bir askeri bile tutuklanmadı. Cinayetler ister Jack Corbin gibi çakallar eliyle, ister diktatör yönetimlerin mahkeme salonları aracılığıyla işlensin, toplum ve çevre hareketleri üzerinde çok büyük olumsuz etkileri olur. Tutuklanma, işkence görme ve ölüm korkusu ve tabii bunun ailelerle insan toplulukları üstündeki etkisi birçok reformcuyu kampanyalarına devam etmekten caydırmıştır. Bu da elbette ki şirketokrasinin kaybı olmamıştır. Bugün ben bu satırları yazarken Jack ile Seyşeller ekibinin başka üyeleri işlerine Irak'ta devam ediyor. Aslında yoktan var edilip önlerine koyulan karları derleyen A B D şirketlerinin tesislerini korumaya yönelik ama demokrasiyi savunma kisvesi altında tasarlanmış operasyonlar yapıyorlar. E T'ler gibi onlar da Dışişleri Bakanlığı, Pentagon ya da haber alma camiasının kara listeleri arkasına saklanmış birileri tarafından tutulan özel sektör firmaları için çalışıyorlar. Yaptıkları sözleşmelere bakılırsa güvenlik hizmetleri ve işletme danışmanlığı yapıyorlar. Ve Diego Garcia'nın yurdundan edilmiş insanların hazin öyküsü devam ediyor. yirminci yüzyılın son yıllarında sürgün adalılar yurtlarına dönmek için bir kampanya başlattı. otuz yıllık yoksulluğun, mülksüzlüğün ve sürgünün yol açtığı fiziksel ve duygusal acıları öne sürerek topraklarının tapularının yanı sıra tazminat da talep ediyorlardı. Onların yüksek mahkeme avukatlarından biri olan Sir Sidney Kentridge O K, soruna yol açan anlaşmayı çok acıklı ve Britanya tarihine hiçbir şekilde şeref katmayacak bir gerçek diye tanımlıyor. B B C, olayı içine A B D'den rüşvet alınması, hak sahibi yurttaşlar arasında ırkçılık yapılması, Birleşik Krallık hükümetinin parlamentoyu ve Birleşmiş Milletleri aldatması gibi birden fazla unsurun karıştığı bir skandal olarak kınadı. Bir Londra mahkemesi iki bin yılında sınır dışı olgusunun yasalara aykırı olduğu ama hükümetin ada sakinlerinin A B D tarafından Irak'a saldırmakta üs olarak kullanılacak Diego Garcia'ya dönmesini istemediği kararına vardı. Seyşeller'deki darbe girişimi ve Diego Garcia'nın yağmalanması, özellikle de bunları demokrasiyi savunma bahanesine sığınarak yaptığımız düşünüldüğünde son derece rahatsız edicidir. Öte yandan yaşananlar her ne kadar trajikse de kıtanın geri kalan her tarafında işlediğimiz ve hala işlemeye devam ettiğimiz suçlarla karşılaştırıldıklarında solgun kalır. Bölüm kırk sekiz. En az anlaşılmış kıta. Jack, bir ekonomik tetikçinin itirafları birin yayınlanması sonrasında görüştüğüm birçok çakal ve E T'den sadece biridir. Şirketokrasi adına kıtaların hepsinde istismara girişildiğine göre konuşmalarımızın neden sık sık Afrika'ya döndüğünü merak etmişimdir. Dünya tarihinin son kırk yılının şekillenmesine Böylesine derinlemesine karışmış olan o insanlar her nasılsa Afrika kıtasındaki eylemlere takılıp kalmış gibiydi. A B D'nin Kongo Devlet Başkanı Patrice Lumumba cinayetine karışması, Angola'da Jonas Savimbi, Kongo'da Mobutu Sese ve Laurent Kabila, Nijerya'da Abacha ve Olusegun Obasanjo, Liberya'da Samuel Doe gibi diktatörlere, daha yakın zamanda Ruanda, Sudan ve Liberya'da zulme verdiğimiz destek. Bazıları Clinton yönetiminin çoğu kişi tarafından bir güçlü adamın yerine bir başkasını getirmek üzere hazırlanmış, pek de incelikli olmayan bir manevra olduğuna inandığı Afrika Rönesansı girişiminin başarısızlığına üzülmüştü. Kimi ülkelerin borçlarının silinmesi girişimi üzerine söyleyecek çok şeyleri vardı ama bu da Bush yönetiminin görünüşte cömert, aslında şirketokrasinin egemenliğini pekiştirmek için E T'lerin giriştiği çok incelikli bir hileye ayak uydurmaktaki kararlılığından kaynaklanıyordu. O kişiler kitabımı okuduktan sonra bana geldi çünkü kendileri de çok zaman önce sistemin içine emilmiş, ilerlemenin bazen demokrasiyle uyuşmayan eğilimler dayatabileceği ama bunların sonuca ulaşmak için gerekli olduğunun öğretildiği işletme ve hukuk fakültelerinde eğitilmişlerdi. Şirketlerin ilkelerini ya uyutularak kabule yönelttikleri için, ya çıkarlarına öylesi uyduğu için ya da her iki nedenden ötürü benimsemişlerdi. Ve şimdi benim gibi peşlerini bırakmayan hayaletlerle boğuşuyor, suçluluk duygusuyla kıvranıyorlardı. Konuşmak, itiraf etmek, öykülerini kendilerine yakın buldukları bir dinleyiciyle, belki de verdikleri zararı azaltacağı inancıyla paylaşmak istiyorlardı. O adamlar ve kadınlar Amerikan halkının nasıl aldatıldığını çok iyi bilir. Çünkü o aldatmada enstrüman olarak kullanılmışlardır. Süslü politik söylem ne derse desin, Afrika kıtası benim İskenderiye'de yaşadığım, Jack'in Rodezya'ya gitmek üzere yola çıktığı ve bizim gibi başka birçok kişinin kariyerine başladığı zamanlara kıyasla çok daha yoksuldur. Afrika'da elli üç ulustan kırk üçü kronik açlık ve düşük gelir sıkıntısı çekmektedir. Açlık ve kuraklık geniş alanları periyodik olarak kasıp kavurmaktadır. Yeraltı kaynakları büyük vergi avantajları elde etmiş olan yabancı endüstriler tarafından yaptığı kârı yerel yatırımlarda değerlendirmekten kaçınan yozlaşmış devlet memurlarının yardımıyla alabildiğine sömürülmektedir. Tüm bunlar da ekonomilerin zayıflamasına yol açmakta ve yetersiz yönetimlerin sürekliliğine yaramaktadır. Halklar şiddeti etnik sürtüşmelere, iç savaşlara doğru güdülmektedir. Her yıl açlık ve açlığa bağlı hastalıklar yüzünden üç milyon çocuk ölmektedir. Kıtadaki ortalama hayatta kalma süresi A B D'de bin dokuz yüz ellilerdeki düzeye kırk altı yıla gerilemiştir. Nüfusun yüzde kırk beşi on beş yaşın altındadır. Ama üretime yönelik potansiyellerinin açlık, kolera, sarı humma, sıtma, tüberküloz, çocuk felci, AIDS ve savaşın neden olduğu kırımın tehdidi altında olduğundan habersizlerdir. Yaklaşık otuz milyon Afrikalı AIDS hastasıdır ve milyonlarca çocuk AIDS'li ebeveynleri nedeniyle yetim ya da öksüzdür. Afrika'nın yüzleşmekte olduğu sorunlar kesinlikle yeni değildir. Kökleri keşifler çağı ile başlayan ve yirminci yüzyılın ilk yarısında bile devam eden sömürgeciliğe kadar uzanır. Dünya Bankası'nda orta düzey bir görevle bulunan James, iki bin beş yılında kıtanın içinde olduğu kötü durumu sembolize eden ikilemi bana açıklarken, köken olarak nereden geldiğim hakkında hiçbir fikrim yok, dedi. Benim büyük büyük babam ve diğerleri evlerinden sürüklenerek çıkartılmış ve köle olarak buraya getirilmiş. Ben A B D'de yaşayan Latinlerin, Asyalıların ve Orta Doğuluların tersine kendi altyapımla bağlantı kurmakta zorlanıyorum. Atalarımın hangi lisanı konuştuğunu bile bilmiyorum. Köle ticareti, insanın insana yönelik zulmünün uzun tarihi boyunca girişilmiş en dehşet verici, en yıkıcı edim kabul edilebilir. Yerleşik kültürlere yönelik acımasız baskıcılık, buna o halkları insanla kıyaslanamayacak vahşiler olarak gösterme eğilimine sık sık başvurmuş olan edebiyatın, sanatın ve sinemanın yaptığı ciddi katkı, fethetme ve sömürme amacıyla oğul arılar gibi alenen çöken çeşitli güçlerin edimleri düşünülürse, Afrika'yı en esaslı şekilde sömürülmüş ve ama en az anlaşılmış kıta kabul etmek mümkündür. Asya, Latin Amerika ve Orta Doğu'daki ülkelerin kumaşı da benzer ipliklerle dokunmuştur. Ama Afrika'nın düğümü kördür. Tarihi, coğrafyası, kültürleri, dinleri, politikaları, ürünleri ve doğal kaynakları benzer uyumlar göstermez. Saydığım unsurların hepsi bir ayrılıkçı, hatta yalıtımcı yaklaşım oluşturmaya yetecek özellikler sunar ki, bu da dış sömürü unsurları kadar içsel olanların da geçerliliğini gündeme getirir. Birçok ülkede geçmişin sömürgeci elitleri olan Avrupalılar zamanla yerini Afrikalı elitlere bırakmıştır. Bu unsurlar kendilerinden önceki sömürgeciler tarafından oluşturulan motifleri izler ve kendi topraklarını, kendi halkını ahlak ve iffetten uzak şekilde yağmalamakta yabancı kuruluş yöneticileriyle işbirliği yapar. Tarihi eğilimleri irdelemek, geleceğe dönük seçenekleri belirlemeye yardımcı olur. Öte yandan günümüzün haksızlıklarının ve insafsızlıklarının kabahatini geride kalmış dönemlere yüklemek sadece sonuca ulaşmaya yönelik girişimleri ertelemeye yarar. Tanıdığım E T ve çakalların günümüzde yaşanan yoksulluğun sorumluluğunun İkinci Dünya Savaşı sonrasında beliren imparatorluk kurma yönelişlerinde olduğundan en ufak bir kuşkusu bile yoktu. Bunun da ötesinde Afrika'ya dair konuşmanın ve yazmanın önemini kavramışlardı. O konuda bildiklerimizi yazmamız ve artık değişim için dayatmamız gerektiğini kabul ediyorlardı. Afrika en az anlaşılmış kıta olması nedeniyle en kolay göz ardı edilmiş ve böylece yağmaya en açık durumdaki kıtadır. Çeşitli yerlerde yaptığım konuşmalarda Bolivya, Venezuela, Vietnam, Endonezya ya da adını sayabileceğim herhangi bir Orta Doğu ülkesi hakkında bir şey bilen olup olmadığını sorduğumda dinleyicilerin çoğu elini kaldırır. Ama Angola, Gabon ya da Nijerya'yı sorunca ancak bir iki el kalkar. Bunun nedeni Afrika ülkelerinin bizim için önemli olmaması değildir. Amerikan petrolünü sağlayanlar arasında Nijerya beşinci, Angola altıncı, Gabon onuncu sırada gelir. Nijerya dünyanın dokuzuncu büyük nüfusunu barındırır ve onun arkasından onuncu sırada Japonya ve on birinci sırada Meksika gelir. A B D'nin Afrika konusundaki cehaleti önde gelen medya araçlarının da katılımıyla eğitim sistemimizden kaynaklanır. Rakamlar sayımla bellidir ama biz bilmediğimiz için onları değerlendirmeye almayız. Ve biz bilmediğimiz için o ülkeler algılama seviyemizin başka örneklerde olduğundan bile fazla altına düşerek istismara alabildiğine açık hale gelmiştir. Bolivya'ya dair yazılanları okuduk ki yazılanlar bizi Evo Morales'in yurttaşları tarafından ezici çoğunlukla başkanlık görevine getirilen ulusalcı bir çiftçi değil, kokain yetiştiricisi bir radikal sosyalist olduğuna inandırmaya yönelikti. Öte yandan kimsenin bizi Afrikalı liderlerle ilgili bir şeylere inandırmaya bile ihtiyacı yoktur. Çünkü hepsi bizim için tıpkı Diego Garcia'nın olmayan halkı gibi görünmezdir. Görünmez hale getirilen insanlar yurtlarından sürülebilir, hapsedilebilir, idam edilebilir. James, ne zaman Afrika'ya gitsem bir Amerikalı olmaktan utanç duyuyorum diye itirafta bulundu bana. Afrikalılar bana A B D'de insanların onlar hakkında bilgi sahibi olup olmadığını soruyor. Savaşlarda ölen milyonlarca çocuktan haberimiz var mı? Yetimlerden, kolunu bacağını kaybedenlerden haberimiz var mı? Çekirge istilası diye bir şey duyduk mu? Selleri ve kuraklıkları biliyor muyuz? Gerçeği onların yüzüne karşı kabul etmeye dayanamıyorum. Çünkü hiçbirini bilmiyoruz. Çoğu Amerikalının umurunda da değil zaten. Ellerini bastırarak gözlerini ovuşturdu. Ve tüm bu olan bitenin en kötü yanı ne biliyor musun? Sahnelenen oyunda iyi adamları oynaması gerekenlerin en kötüleri olması. Sadece Dünya Bankası'ndan söz etmiyorum.
Dayatılıp uygulamaya koyulan, sözde kar amacı gütmeyen kimi kuruluşlardan, sivil toplum örgütlerinden bahsediyorum. Bölüm kırk dokuz. S T K'lar. Afrika'yı yoksul tutma planında kimlerin üstüne oynanıyor? Bu bölüme izninizle daha sonra devam edeceğiz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler.